Herkese merhabalar, Lezzet Siteme hoş geldiniz. Bugün mutfağımdan dışı çıtır, içi yumuşak, çok lezzetli Ramazan pidesi tarifimiz var. Dilerseniz hemen tarifimize geçelim. Pide tarifimiz için yoğurma kabına iki su bardağı ılık su, bir buçuk su bardağı ılık süt, bir tane yumurta beyazı içerisine sarısını üzeri için ayıralım. Bir paket kuru maya artı yarım tatlı kaşığı kadar daha maya ekliyoruz. Hepsini çırpma teliyle karıştırıyorum. Toplamda sekiz su bardağı un kullandım. Önce unun bir kısmını ekliyorum. Çırpıcıyla karıştırıyorum. Ve çırpma telini bırakıyorum. Tekrar biraz daha un alıyorum. Üzerine bir buçuk tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Bu aşamadan sonra elimle hamuru karıştırıyorum. Kalan unu da ekliyorum. Hamur yumuşak kıvama gelmesi için yaklaşık üç dört dakika bu şekilde katlayarak, yumruklayarak, diğer elimle de yoğurma kabını çevirerek bu şekilde yoğuruyorum. Yumuşak, ele yapışan hamura elimi birazcık suya batırıp hamuru beş on saniye daha yoğurup hamurumuzu toparlıyorum. Gayet yumuşak bir hamur. Ekmek hamurları mutlaka yumuşak olur. Ekmek için önemli bir püf noktadır. Yoğurduğum pide hamurunun üzerini bir poşetle kapatıyorum. Tekrar üzerine bir bez örtüyorum. Ilık ortamda mayalanması için yaklaşık bir saat, bir buçuk saat bekletiyorum. Bir saat sonra hamur çok güzel bir şekilde mayalanmış. Üzerini açıyorum. Un serptiğim tezgah üzerine alıyorum. beş on saniye havasını alıyorum. İki eşit parçaya bölüyorum. Siz dilediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Bu ölçüden iki tane büyük fırıncılardan aldığımız çifte pide ölçüsünde oluyor. İki tane büyük pidelerimiz olacak. İki tane büyük beze yapıyorum. Üzerini bezle örtüyorum. beş dakika bu şekilde dinlendiriyorum. Dinlenen hamuru yağlı kağıt serdiğim tepsiye hafif un serpiyorum. Bezenin bir tanesini tepsiye alıyorum. Elimle hamuru genişletiyorum. İsterseniz küçük oklava ile de yapabilirsiniz.
Bu büyüklükte genişlettim. Üzerine mutfak bezi örtüyorum. Bir on beş dakika dinlendiriyorum. Tepsi mayası yapıyorum. on beş dakika sonra pidemizin şeklini vermeye geçiyorum. Şekil verirken önce arada bir elimi ıslatacağım için bir kaseye su hazırladım. Önce elimi suya batırıyorum. Sonra hamurun üzerine kenardan iki buçuk üç santim kadar içten başlayarak parmak uçlarıyla şekil veriyoruz. Daha sonra orta kısımlara baklava dilimi şeklini veriyorum. Ara ara da parmak uçlarımızı ıslatıyoruz. Bu işlemi hamurun elimize yapışmaması ve şeklini kolay vermek için yapıyoruz. Şimdi pidemizin üzerine yumurta sarısını süreceğiz. Yumurta sarısının içerisine bir tatlı kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı süt, süt yoksa bunun yerine yoğurt ekliyoruz. Karıştırıp pidemizin üzerine her tarafına gelecek şekilde güzelce sürüyorum. Orta kısımlarına susam ve çörek otu serpiyorum. Önceden ısınan iki yüz iki yüz yirmi derece alt üst ayar fırında önce alta veriyoruz. Kabarınca orta kısma yerleştiriyorum. Altı üstü kızarınca fırından çıkarıyorum. Her fırın farklı olur. O yüzden siz kendi fırınınızın ayarına göre pidelerinizi pişirin. Pidelerimizin altı üstü kızarınca çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu pidelerimiz. Altı üstü kızaran, pişen pidelerimizi fırından çıkarıyorum. Soğuması için bekletiyoruz. İkinci pidemizi de aynı şekilde hazırladım ve pişirdim. iki yüz iki yüz yirmi derece arası alt üst ayar fırında pideleri önce alt rafa yerleştirdim. Pideler kabarınca üzeri kızarmadan orta kısma yerleştiriyorum. Ortalama otuz dakikada pişirdim. Altı üstü kızarınca çıkardım. Her zaman söylediğim gibi her fırın farklı pişirir. O yüzden kontrollü pişirelim. Mis gibi olan pidelerimizin dışı çıtır, iç dokusunu da görmeniz için kesiyorum. İçini çekerek yumuşacık güzelce pişmiş. Umarım sizler de dener kendiniz pidelerinizi kolayca hazırlayıp pişirebilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Deneyeceklere de şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek verebilirsiniz. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.